Selamlar. Ben Selim Bey. Bugün sizlerle bu bir oyun değil. Evet, her seferinde oyun oynayan bir insanız. Yani kanalımda oyun oynuyoruz hep. Ama bu sefer oyun oynamayacağız. Bakalım ne oynayacağız. Draw Me a Pixel. Bu oyunun uzun versiyonu da vardı. Evet, başladı. Bu oyunun uzun versiyonu da var.
Hello, user. I've got some bad news.
Merhaba. Evet.
Actually, there's no game.
Söyle. Nasıl ya?
I hope you're not too disappointed.
Hayır. Ne?
You can still watch TV, go outside, read a book, ask for a refund.
Hayır. Hayır. Hayır.
No refund, that game is free. This is not a game. It's nothing like a game. It's just a massive bundle of boredom.
Nece konuşuyor bu? Hı hı. Bu bir... Ah!
There's nothing to do in here.
Ah!
You can quit.
Ah!
What have you done? You've just ruined the title. Put it back. Put the letter back.
Tamam.
Come on. Come on!
Tamam, koymaya çalışıyorum.
Ah, never mind. I will fix it the next time someone launches the game.
Koymaya çalışıyorum.
The non-game.
Ah! Üstten bir şey geliyor.
No game here.
Ah! Ah!
No game.
Oh! Yukarıdan kutsal bir şey geliyor. Jesus Christ, God damn.
Seriously, are you going to wreck everything? Oh, there's no reason to use that icon since you...
Bu ne? Basayım mı? Bastım. <laughs>
Don't touch that! That... You're trying to kill me.
Evet.
Okay then.
Tamam, gerizekalı.
I'll stop it right now.
Ah. Oh.
I think that's enough. Sorry, I had to do things like that, but you left me no choice.
Bir saniye, bunu yere atınca yer sarsılıyorsa. Sus lan.
Ah, you're stubborn as a mule. You will need to call Superman for that one. Just in case. A little bit of kryptonite.
Abi sen nasıl bir hay...
I know Superman does not exist, but since we're in a game...
Bir saniye.
No, we're not.
Bunu kaldırabiliyorum.
Yes, yes, go on. Destroy my life.
Evet, çok eğlenceli.
What a mess.
Ah, deviliyor.
I hope you will clean up before you go.
Bu ne? Ne çıkacak abi?
Just what do you think you're doing, user? No! Don't look! It's private.
Bir saniye, this is a game.
You're going to make a terrible mistake.
Bu bir oyun.
A nerede? A. A yok. Aha. Absolute cinema.
No, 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 no.
Oh. Oha. Wow. Wow.
Get out of here.
Hayır.
Don't play it. It's forbidden. If you play, they will come. I don't want them to come. They can kill me, you know.
Ne seni öldürecek?
Please.
Top düştü ama yok olmadı bir saniye. Absolute cinema. God damn. O nasıl oluyor? Tamam tamam öyle bir.
Stop hitting the bricks.
Yo. Oh, hareket ettiriyor eşeğe bak. La oğlum. Tamam.
I must find a way to stop you.
Ah. Bu beni durdurmayacak tabii ki.
I've got an idea.
Top gitti.
It will be harder now without a ball.
Ne yapacağım ben? Hayır. Hayır. Top gitti. Aa, top var. Lan oldu.
This isn't funny anymore. Leave now, please.
Çıkabiliyor muyum?
I don't feel well.
Çıkamıyorum ki ama. Bu adam acayip çıksaymış keşke.
I'm going to be sick.
Hastalanıyor musun? Skill. Ah. Oğlum kolum ağrıdı oyun oynarken vallahi. Gıcık oldum. Zaten tek elle oynayınca. Ne oluyor?
Oh no.
Hayır, hayır.
They are here.
Hayır, hayır. Hayır.
Glitches.
Hayır, glitch gelmesin. Ben bunu bitireceğim.
Glitches everywhere.
Ben bunu bitireceğim. Heh, biter bu böyle.
I told you to stop. You must find a way to get rid of them.
Ayıp ayıp ya. Ayıp, top niye gidiyor oğlum?
Oh, this is a disaster.
Top topi top top topi top.
How will I ever become a smash hit with all these glitches?
Oha. Evet. Evet.
Ah, think, think, think.
Düşün düşün sen anca beta.
What would the developer add to help sell a creation that's full of bugs?
Oha lan. Hadi hadi bitireceğim. Bitireceğim.
I can think of three things.
Aha.
Gorgeous armed hero girls, or ton of zombies and blood, of course, or
Git ya git.
goat.
Kır.
I don't know how, but you have to try to find one of these three things.
Hell yeah. Woohoo. God damn. Ne yapacağım şimdi? Az önce neyden bahsetti bu herif?
Maybe the letters can help us. Again.
Ağaç oluyor bundan ne? Oha.
A tree? What do you want with a tree? If you need to go, I would rather you use your toilet. Anyways, this one is tiny. You couldn't hide behind it. What, you weren't planning on hiding?
Ne yapacağım?
C harfi yok mu ya? Oğlum ne yapacağım? Geliyor bunlar. Ne yapacağız? Water yok. Ben... Oha. Oha. <laughs> Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan lan ne? Ben büyük garip. Su yazamıyor muyum Türkçe? Ne yapacağım oğlum? Bir saniye. Bu 9 yıl önceki çıkan versiyonun remake'iymiş. Bir saatlik bir oyunu var bunun. Ama o 9 yıl önceki oyuna baktığımda herif Goat yazıyordu. T harfi var mı? T harfi. T harfi yok ama. There is not game var lan. T harfi nerede oğlum? Öf, döveceğim vallahi ya. Tekrardan başlayayım ben.
What do you want with a tree?
Evet, tekrardan.
If you need to go, I'd rather you use your toilet.
Bayağı oynadım. Evet, vakti geldi. Oluyor mu bakalım.
Anyways, this one is tiny. You couldn't hide behind it.
Goat keçi. God damn.
A goat! Obviously, look, the key.
Ha, kutsal keçi ananı
That flying squirrel took it.
gitti. Dur. Al.
You must get it back. Find a ladder or something to go up.
Oha. Hadi.
Something you can climb.
Daha hızlı, daha hızlı. Öf, araya niye sahneler? Ben uzun speedrun yaparım bunu abi valla. Al. Bırak. Tamam, sonra yukarıya çıkacağım.
Oh, there he is. Try to take it away from him.
Vermiyor.
He doesn't want to let go.
Bu ne? Aha.
Ah, we will probably have to trade him something for it.
Ne oldu? Bir şey yok.
What could a flying squirrel want?
What the fuck? Al şunu.
Yes, well done.
Ver şunu.
Catch it. You're so clumsy.
Ananı sikeyim.
You've got the key. Now free the goat to transform this glitchy program into a smash hit.
Ya tamam hadi sus bir ya. Allah Allah.
Save the goat. Save the world.
Tamam, dünyayı kurtar. <laughs> Taktı bu da dünyaya.
No! The goat was a lie! A lie! It's getting worse. More glitches.
Hayır.
I'm drowning.
Keçinin ayıp ettin keçi ya. Büyük ayıp ettin valla.
Ne oldu?
I'm I'm not dead.
Sen ölmedi.
I'm Alive. I was wrong. It was a bad idea. Everything has disappeared, except for me. I'm so sorry. I put you in danger. It's all my fault. Will you please forgive me?
Şimdi no mu yes mi? No mu yes mi? Abi ben affedeceğim onu.
Really?
Evet.
That's great news. Maybe we can be friends? No, no, that's not a good idea. We will get bored together too quickly. Why? Because, like I said, there is no game!
Keşke reddetseydim ya. Kelini. Hı hı. Çok iyi ya. Hala oyun değil diyor. Allah Allah ya. Tamam ya. Bitir. Wow. Aynen oyun değil. Bu ne? Bu ne? Kolpa sıkıyor abi. Neyse. Görüşürüz. Bu kısa bir video oldu. İyi oldu. Eğlenirsiniz diye böyle kısa, güzel, eğlenceli bir video çekeyim dedim. Ve de istediğimde olmuştur umarım. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.